Görkemli bir dönem.
Ben Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nun 10. Sultanı.
Büyüleyici bir aşk.
Hürrem'im, sultanım, cihan ülkesinde can.
Ve dev bir yapımın perde arkası.
Böyle ha, bu muhteşem yüzyıl.
Wow, gerçekten muhteşemmiş.
Herkes ikna ettiler.
Pargalı.
Her şey nasıl başladı?
Bundan kaçış yoktu yani.
Yapılamayabileceğini düşündük evet zaman zaman.
Yapmazsak geri kalan hayatımızda mutlu olmazdık diye tahmin ediyorum.
Bu ihtişam ekranlara nasıl taşındı?
Cariyeleri çok seviyorum.
Biz de gururla
haber gönderdik. Haber gönderdik.
Eli öpülecek bir iş çıkmış.
Kamera arkasında yaşananlar,
karşısında varlık gösteren bir kadındır.
<laughs> Kanuni'ye kırgınım.
Hayırlı olsun, bakacağız ne olacak.
İzleyiciyi bekleyen sürpriz gelişmeler.
Gönderdin mi prensesi?
Öyle bir gönderdim ki.
Hürrem.
En fazla merak edenlerden.
Aranızda ne geçti? O burada. Artık haremde.
Her bölümü kalbim çarparak seyrediyorum.
Hayır! Muhteşem Yüzyıl yapım belgeseli tüm bilinmeyenleriyle Salı akşamı Show TV'de başlıyor.